Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca, bone 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2900 lira. Bone, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 3100 lira. Bone, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 3100 lira. Ayaklı, lüks altılı kahve, yanı su bardakları, 99 lira. Sıvı, yağ şişesi yağdanlık yağlık seti, 119 lira. Tek, kişilik 3 parça çiçek, desenli yatak takımı, 322 lira. 2 adet, erkek hakiki deri kemer, 172 lira. Bayan, moda zarif pantolon, dar kesim tayt, 130 lira. Çift, kişilik 3 parça polar, baskılı çarşaf seti, 214 lira. Uğur, emaye fırın çift tepsiyle yuvarlak, davul fırın 2 yıl garantili, 1463 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan siyah bağcıklı bilek botları, 338 lira. Kütahya, porselen 32 parça kahvaltı takımı, 1499 lira. 28 santim boyutunda lava, döküm çok amaçlı tencere, 448 lira. 28 santim boyutunda metal saplı lava, döküm ızgara tava, 295 lira. Güral, porselen alfa 51, parça yemek takımı, 2599 lira. Bayan, kaymaz kalın tabanlı, kısa topuklu bot, 344 lira. 2. Katmanlı depolama raflı, bilgisayar masası, 393 lira. Seramik, çay potu seti, 1100 lira. Altılı, paket saplı cam kahve kupaları, 186 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Karaca, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2800 lira. Küçük, Avrupa tarzı şeker kavanozu, 370 lira. Altın, çerçeveli lüks çay bardağı seti, 370 lira. Dörtlü, lüks banyo havlu seti, 405 lira. Lüks, kırmızı deri kadın toto çantası, 190 lira. Bayan, çiçek desenli rahat volan, detaylı pijama elbise, 233 lira. Çift, kulaklı döküm kare, tava ızgara tavası, 561 lira.
1 adet, büyük oval cam kapaklı, çift kulplu borcam, 254 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bardak, kapaklı ve hala saplı çelik termos, 155 lira. 1 adet, saplı halat dokuma çamaşır sepeti, 162 lira. 1 adet, plastik çiçek vazosu, 81 lira. 6 adet şık cam bardakları, 165 lira. 6 parça, seramik çay kahve seti, 477 lira. Çift, kişilik polyester fermuarlı, panelin nevresim takımı, 374 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2999 lira. Lüks, seramik 24 parça 6 kişilik yemek takımı seti, 1699 lira. 3 çekmeceli banyo zemin dolabı, 624 lira. Bayan, şık fermuarlı ön kısa kollu bluz, 144 lira. 3 katlı, katlanabilir çekmeceli ayakkabı dolabı, 612 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Simfer, mini fırın 34 litre kapasiteli içerisinde, 1 adet yuvarlak tepsi hediyeli 3 yıl garantili, 1799 lira. 1. Çift zarif şık yeşil çiçek, 4 yapraklı yonca küpe, 250 lira. 12 parça, kahve fincan seti, 790 lira. 5 adet, dikdörtgen banyo havlusu, 195 lira. Şık, seramik çay seti 6 fincan, çaydanlık tepsisi, 845 lira. Döner, baharat kutusu, 390 lira. Sinbo, salça et kıyma makinesi, 3 yıl garantili, 1410 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, düz renkli file, ayakkabı, 310 lira. 1 adet, mobilya şişirilebilir yastık, 110 lira. Çift, kişilik çiçek desenli pomponlu, nevresim takımı, 400 lira. Büyük, kapasiteli seramik çorba ve salatası, 175 lira. 4 adet, papatya çiçek tasarımlı, inci zincir bilezik toplamı, 244 lira. 5 parça, banyo seti, 200 lira. Dikdörtgen, parlak beyaz gümüş renk zigon sehpa takımı, 525 lira. Karaca, 6 parça tencere seti, 1150 lira. Şafır, üçlü tava seti 18-22-26 santim, boyutlarında toplamı, 599 lira.
4 adet, banyo aksesuar seti, 376 lira. Çakıl, kaymaz banyo paspası, 50 lira. Neva, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1198 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tulu porselen, Luna kırmızı 6 kişilik kahve fincan takımı, 345 lira. Kuş, gözlü bayan bisiklet yaka tişört, 181 lira. 8 adet, yumuşak el yüz havlu seti toplamı, 344 lira. Altılı, Paşabahçe mini kase seti, 210 lira. Şık, tasarım yürüyüş spor ayakkabı, 250 lira. 1 adet, yakarlı battaniye çift taraflı, 348 lira. 3 katlı, siyah ahşap kitaplık, 124 lira. Özkent üçlü granit tencere takımı seti 1090 lira. 6 adet, hava geçirmez gıda saklama kabı toplamı, 271 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 299 lira. Altılı, porselen sufle ve fırın kek kalıbı, 120 lira. Ahşap kulplu, metal servis tepsisi 37 santim boyutunda, 140 lira. 6 adet, özel zümrüt çorba kasesi, 14 santim boyutunda tanesi, 84 lira. Madam, koka yemek tabağı 20 santim boyutunda tanesi, 94 lira. Emaye, çaydanlık takımı, 399 lira. Altılı, makarna kase seti tanesi, 112 lira. Saf pamuklu, düz ve karlı kare havlu seti tanesi, 70 lira. Dörtlü, seramik kase seti, 319 lira. Su yeşili, çift kişilik kolay ütülenir nevresim takımı, 380 lira. Evim, çarşı 19 parça kahvaltı seti, 575 lira. Altılı ayaklı, kristal cam sunumluk çerezlik kase, 115 lira. Arna, porselen 24 parça 6 kişilik, seramik yemek takımı, 1020 lira. Kollu, saklama çantası katlanabilir fermuarlı, 60 lira. Altılı, kristal lüks çay seti takımı, 270 lira. Üçlü, granit tencere tava seti, 800 lira. Granit, tartı turtu kalıbı 28 santim boyutunda, 90 lira. Molinella, çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Çiçek, desenli uzun kollu pijama takımı, 270 lira. Kare, iki parça döküm sahan seti, 295 lira. Açık, mavi taç lastikli çarşaf seti, 230 lira.
Üçlü, saklama seti, 145 lira. Çiçek, desenli modelin duvar saati, 175 lira. 4 adet yemek tabağı, 100 lira. Dekoratif alarmlı mekanik çalar saat, 450 lira. Dilimli pembe döküm kek kalıbı, 265 lira. 24 parça 6 kişilik bone yemek takımı, 1,950 lira. Seramik, güveç yumurta kızartma tavası, 690 lira. Çerezlik meyve şekerlik standı, 150 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.